Mobile Legends'a hoş geldiniz. Toplan! Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Geçmişi geçmişte bırak.
Toplan!
Sen kaçamazsın.
İlk kan.
Bu çok iyiydi.
Vazgeç.
Toplan!
Neden ki? Hıh!
Toplan!
Nereye?
そう焦るなよ。僕のスキルが必要だろう。
Geri çekil.
Renkler.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Anlaşıldı.
Bu senin hatandı. O karlı geceyi unutmadım.
Kaplumbağada toplan. Anlaşıldı. Ulti kullanıma hazır. Rakip seviye dört oldu.
Soru yok.
Saldır!
Kırıl!
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dedildi.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Süper şifa. Ulti hazır değil.
Katledildin.
Çok karanlık. Bu canımı
Ulti hazır değil.
Toplan!
yakmadı.
Altında öndeyiz.
Ulti hazır değil.
Vazgeç.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Huh.
Ulti hazır değil.
Düşman ikide iki attı.
Altında öndeyiz.
Kırıl. Nereye?
Düşman seri katile bağladı.
Harika oyun.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Hah!
Tamam.
Toplan.
Yapman gerekeni yap.
Toplan. Düşman katledildi.
Savaş büyüsü hazır.
Toplan.
Kırıl.
Anlaşıldı. Kaplumbağaya saldır.
Toplan.
Kaplumbağada toplan.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. ikide iki.
Harika oyun. Ulti hazır değil.
Bir düşmanı katlettin.
Bu benim merhametim.
Kana susamış.
Ulti hazır değil.
Burası ev mi? Neden ki? Kırıl. Mutlaka tetikte.
Kaplumbağaya saldır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Kırıl.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Her yer siyah.
Bir düşmanı katlettin.
Kişisel bir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Düşman Kuleniz
Yıkıldı. ikide iki. Üçte üç.
Bu senin
Eline sağlık.
Kuleniz saldırı altında.
hatandı. Bu gerekliydi.
Toplan. Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı.
Saldır!
Sen kaçamazsın.
Saldır!
Kırıl!
Ezip geçti. Kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil. Tamam.
Süper tanklayış.
Eline sağlık.
Savaş yaklaşıyor. Kaçış yok!
Bir kuleyi yıktın.
Kuleniz yıkıldı.
Rakipsiz.
Yardımsız skor.
Kişisel bir şey yok.
Eline sağlık.
Anılar beni tamamlıyor.
Efsanevi. İkide iki.
Yapman gerekeni yap.
Bu çok iyiydi.
Üçte üç.
Bu senin hatandı.
Lord'a saldır. Tamam.
Üstün şifa. Bu çok iyiydi.
Kuleniz saldırı altında.
Lord'a saldır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Toplan!
Kırıl!
Takımın lordu katletti.
Nereye? Sırada kim var?
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil.
Efsanevi!
Kişisel bir şey yok.
Seri katil.
Süper şifa.
Kaçış yok.
Takımın bir kule yıktı.
Kırıl.
Seri katil. Buraya kadar.
Kaçış yok.
Ulti hazır değil.
Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. ikide iki.
Altında öndeyim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın. Bir kuleyi yıktın.
Sen kaçamazsın.
Ulti kullanıma hazır.
Buraya kadar.
Bu gerçek benliğim mi?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Harika oyun.
Süper şifa.
İyi oyundu.
Süper hasar.
Bu gerekliydi. Hıh!
Düşman seri katile bağladı.
Renkler.
Harika oyun.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçış yok.
Harika oyun.
Düşman ikide iki attı.
Harika oyun.
Düşman katledildi.
Harika oyun.
Kırıl.
Harika oyun.
Lord katili.
Harika oyun.
Anlık infaz.
İyi oyundu. Harika oyun.
Katledildin.
Çok karanlık.
Harika oyun.
Bu canımı yakmadı. Anılar beni tamamlıyor.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Kırıl.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Toplan!
Tamam.
Yapman gerekeni yap.
Takım arkadaşın katledildi.
Zafer!
Ben bir silahtan fazlasıyım.